Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft oynuyorum. <clears throat> Ee, köy yapıyordum biliyorsunuz ki. Yani şehirle köyün birleşimi gibi bir şey ya. <laughs> Otopark var. Abone yeri. Öyle otopark var. Böyle ayrı ayrı. Bunlar böyle. Bir de e, park afyon yapacağım diyordum. E, ondan vazgeçtim. Şuraya, şu karşıya bir tane daha ev yapacağım bugün. Seni alalım. Seni alalım. Sen. Sen başka. Bir de bu. Heh. Şimdi kaça kaç yapıyorduk? beş. bir, iki, üç. beşe beş yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Şunu da şöyle kapatalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç, bir, iki, üç. Şuraya bir de şöyle basamak, kapı. Biraz kasıyor. Kapıyı açtık yanlışlıkla ya. Kar yağıyor. Kardan nefret ediyorum. Şunu düzeltmeliyim. Şöyle ha. En üstte şu odunlardan koyacağız. Şunu da şöyle kapatayım. Elhamdülillah. Açacağım oraları da. Bir video çektim. <clears throat> Ben e, telefondan yüklemiyorum videoları. Hep şeyden yüklüyorum, tabletten. on beş dakikadan fazla olduğu için telefon numarası istedi. <clears throat> Kendi telefon numaramı girdim. O, bunun telefon numarası yok dedi. O yüzden onu yükleyemedim. Güzel bir video olmuştu aslında. Şunlar sıkıntı ya. Şunları aşağıdan koyacağım.
Şöyle yapıyorum. Geri kıracağım yoksa diğer türlü olmuyor. Zor. Göründüğü kadar kolay değil. Şuraya bir gireyim. Açmaya başlayayım. Sonra camları açacağım. Üste çit koyacağım. Üste çit var ama üste çıkamıyoruz. Bizde böyle bozukluk var. Yani neden bilmiyorum, ben baktığımda öyle gözüküyordu. Bir bakayım şu evlerin içine, bel belki vardır. Yokmuş. Yatakta alalım. Şuradan. Şuraya. Şöyle. Bunu da koydum. Şu çitleri de çekeyim. Yol yaptım ama sorunumuz şu. Araba yok. Yani böyle bir şey var. Neyse bittim. Şu anlık böyle. Şu, şunu da yapacağım sonraki bölümde. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.